Merhaba dostlar. Bugünkü videomuz biraz daha dikkat çekici olacaktır. İnanıyorum ki videomun sonunda sizleri biraz daha düşünmeye davet edecektir. Bebek anne rahminden son günlerini beklemektedir. Ve bazı merak ettiklerini Yüce Rabbimize sorar. Şöyle sorar. Ben ne zaman dünyaya gideceğim? Yüce Rabbimiz çok yakın zamanda, çok az kaldı. Seni birkaç gün sonra göndereceğim. Şöyle sorar. Peki ben anne rahminden dünyaya gittiğim zaman benim yiyeceğimi, içeceğimi kim verecek? Allah şöyle buyurur. Ben senin için dünyada bir melek yarattım. O seni karşılayacaktır. İhtiyaçlarını o giderecektir. Bebek tekrar sorar. Peki benim orada korumalığımı kim yapacaktır? Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Dünyada yaratmış olduğum senin için seni bekleyen melek korumalığını üstlenecektir. Ve tekrar şöyledir. Peki ben dünyaya gittiğim zaman dünyadaki hastalık veya sağlıkta, hastalıkta, zorlukta, sıkıntılarda bana kim yardım edecek? Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Dünyada senin için yaratmış olduğum o melek üstlenecektir. Ve son sorusunu sorar. Duydum ki dünyada insanlar birbirlerini öldürüyorlar. Savaşlar oluyor, yangınlar oluyor, depremler oluyor. Peki bütün bu insanlardan, kötü insanlardan, depremlerden, yangınlardan, sellerden beni kim koruyacaktır? Yüce Rabbimiz senin için yaratmış olduğum o melek seni koruyacaktır. Ve zaman geçtikten sonra iki melek gelir, der ki artık senin buradaki zamanın bitti, dünyaya götürüyoruz. Meleklerle beraber yürürken döner tekrar bir soru sorar. Ey Rabbim, benim için yaratmış olduğun o meleğin bir ismi var mıdır? Allah Teala şöyle buyurur. Evet, senin için yaratmış olduğum o melek canıyla, kanıyla sana kendisini feda edecek o meleğin ismi annedir.
Değerli izleyiciler, inanıyorum ki bu videonun sonunda annemize olan ilgimiz biraz daha kat ve kat artacaktır. Onlara saygıyla, sevgiyle yaklaşacağız. Bunu bilelim ki Yüce Rabbimiz anneyi, babayı, evlatları korumaları için vazife vermiştir, öyle yaratmıştır ve bir melek ismi takmıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.